Evet arkadaşlar, yedinci soruya baktığımızda M yükü serbest bırakıldığında ok yönünde hareket ettiğine göre K, L, M yükleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi buradan şunu söyleyebiliriz. K ile M e, aynı işareti. Neden? M'yi iteliyor. Peki baktığımızda iki birimlik bir iteleme var. L ile M de birbirini çekiyor. M L'ye doğru hareket etmiş ama bir birimlik. Demek ki burada M değişmediğine göre arkadaşlar biz buna iki, bir, bir diyebiliriz. Ve K ile M de aynı yüklü. Mesela artı ikiye artı bir Q. Bu da artı artıysa çekiyorsa eksi bir Q. Buradan baktığımızda arkadaşlar K'yı mesela iki Q seçtiğimizde L'yi eksi Q, M'yi eksi Q. Bu olmayacak. Buradan baktığımızda arkadaşlar K'yı eksi iki Q seçtiğimizde M bunun zıttı değil aynısı olması gerekiyor. M'miz aynı, L'miz de M'nin zıttı olacak. Buradan cevabı tek tek incelediğimizde K eksi iki Q, L artı bir Q, bunları yuvarlak için alıyorum son durumda. M'nin de K ile aynı yüklü olması ve küçük bir e, farkla eksi Q, yani eksi iki Q'ye eksi Q olması gerekiyor. Cevabımız bundan dolayı Ceyhan.